Sonunda aylardır beklenen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi oyununun Apple için uyarlaması ve optimize edilmesi tamamlandı. Artık Apple'a uygun bir oyun var ve tamamen optimize bir şekilde. Artık yani şunu duyamayız abi, oyun gelecekti. Evet, Apple'da oynanabilir. Hatta silikon işlemciler evet oyun için çok uygun fakat optimize bir oyun yok gibi bir şey duyamamız artık mümkün değil. Aslında daha önce bunun benzerleri olmuştu sanırım. Tomb Raider'da da gerçekleşmişti. Bir iki tane daha oyun var. Metal F X'i tamamen uyumlandırılmış, konumlandırılmış oyunlar var. Fakat orada nasıl bir sıkıntı var? Gerçekten benim beklediğimin üzerinde F P S vermiş olan sürümler mevcut, modeller mevcut. Fakat gerçekten sıkıntılı noktalar da mevcut. Şöyle ki yani birçok oyunda aslında baktığımızda ben bunu tahmin etmiştim. Daha önce söylemiştim. Bunun birçok yerde kaynağı ve delili ve noktalama atış sürümleri mevcut. Yani bin seksen p'de altmış F P S ya da otuz F P S o civarlarda gezer. Daha fazlasını beklemek çok da mantıklı değil demiştim ve beklediğime çıktı. Şimdi baktığımız kaynaklarda Tom's Hardware ve birçok kaynaktan ortalama olarak örneklendirmeleri aldım, frame'leri aldım ve bence buradaki F P S'leri nasıl fark ettiği noktalardan bir tanesi bu Apple laptoplarda çok fazla güçlü bir soğutma sistemi mevcut olmadığı için Apple silikon işlemcilerde bir ben zaten serinim tavrında takıldıkları için buradaki frame farkları, testlerdeki frame farkları demiştim ya, o da bence tahminimce şundan kaynaklanıyor olabilir. Bir kesim belki bunun havanın serin olduğu Kanada'da yapıyorsa testi, bir kesim Amerika'da, Chicago'da, Kaliforniya'da güneşin ve sıcaklığın daha fazla olduğu noktalarda yapıyorsa belki bu yüzden kendini bilgisayar serinletemediği için kardeşim bana bir fan vurun demek istediği ve mühendislerin o fanı oraya yerleştirmediği için olabilir. Şimdi gelelim testlerimize. M bir Max'te Full H D'de oyunumuzun verdiği performans yetmiş sekiz F P S. Full H D'de MacBook için birebir optimize edilmiş bir oyunun verdiği performans yetmiş dokuz F P S. Şimdi gelelim Pro'yu bak. Neyse Pro'yu da söylüyorum. M iki Pro bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüzde yani bin seksen p'de yani Full H D'de aslında bin seksen olmuyor, bin iki yüz p oluyor da neyse. kırk F P S. Mesela M üç için başka bir siteye gittiğimizde yine Tom's Guide değil de Tom Hardware'in kendi Beyin sitesine gittiğimizde Full H D'de yüz dört kare almış M üç Max. Gerçekten güzel bir değer. M üç Max'te yani M üç Max M, M üç serisinin en üstü, böyle top seviyesi. Şimdi M dört Pro'ya geldiğimizde on altı inç. on altı inç M dört Pro'ya geldiğimizde ise çok güzel bir değer bizi karşılıyor. Full H D'de altmış beş F P S'e kadar çıkmışız. Full H D'de altmış beş F P S. Bu M dört Pro, bakalım fiyatına bir saniye. Ya şimdi bu test bizim için neden önemli? Çünkü daha önce hep Apple işlemcilerin, silikon işlemcilerin grafik gücü çok yüksek. Fakat oyunlar onlar için optimize edilmediği için çok fazla oyun görmüyoruz. Senaryosuna aslında biraz ışık tutuyor. Burada yani M dört Pro bin seksen p'de altmış F P S veriyor. İnanabiliyor musun ya? Tamamen optimize edilmiş, yıllarca optimize edilsin diye uğraşılmış bir işlemcide Full H D'de altmış F P S alabilmek kolay mı? yüz bin lira bandında diyebiliriz. yüz bin lira M dört Pro. dört K'ya geldiğimizde ise M dört Pro otuz sekiz F P S veriyor. M dört Max yani M dört işlemcinin en yükseği yüz sekiz F P S veriyor Full H D'de. Ya burada gerçekten bakın alay etmiyorum, dalga geçmiyorum, kınamıyorum. Fakat burada bir gariplik var. Yani gariplik yok mu abi? Full H D'de M dört Pro altmış F P S ne demek ya? Fakat şurada görmüş olduğunuz Intel iki yüz elli altı V işlemcili harici ekran kartı bulunmayan laptop bin seksen p'de bu oyunu çok rahat bir şekilde açıyor. bin seksen p'de kırk altmış F P S'i ben bu laptopta gördüğümü biliyorum. Birçok oyunu ben bunda oynadım. Ve yirmi saate küsur pil ömrü var. Bakın bu reklam değil, sponsor değil. Bu laptop bana incelemeye gelmişti. Ve abi bunları yapabiliyor. Bunun harici ekran kartı yok. En iyi Apple bilgisayar bile harici ekran kartı olmadığı için maksimum altmış F P S verir dediğimde linç yedim. <laughs> Ya neyse. Yani şunları gördükten sonra çok net bir şekilde söyleyebilirim ki en kötü grafik işlemiyle işi olacak birinin bile, yani video render, fotoğraf render, grafik gücü gerektirebilecek bir kişinin en kötü iki yüz elli altı V işlemcili bir laptopa sahip olması gerekir. Çünkü bakın yani ben bu laptopta bin seksen p'de birçok oyunu rahat bir şekilde oynayabiliyorum. otuz F P S'de oynayabiliyorum ve burada en önemli noktalardan bir tanesi şu. Ben oyunları benim cihazıma uyumlu ve optimize bir şekilde olacak mı diye beklemek zorunda değilim. Ve içerisindeki iki yüz elli altı V işlemcinin desteği sayesinde istediğim on bit, on iki bit RAW videoyu renderını da yaparım. Binlerce fotoğrafı da editleyebilirim. Intel uyumlu zaten bambaşka bir seviyede. Fakat yani bunca yıl beklediğine, bunca zaman beklediğine değdi mi? Millet Cyberpunk'ı yaladı, bitirdi, oynadı. Bir daha başa döndü, bir daha oynuyor. Ve Cyberpunk geldi. Geldiği gibi de bin seksen p'de altmış F P S oynayabilmek. Ha kaldı ki siz Nvidia ya da A M D işlemcili bir laptop aldığınızda bunlardaki D L S S teknolojisi ya da multiframe teknolojileri işi bambaşka yere taşıyacaktır. Zaten burada da gösteriyor bir tane laptopta. Peki geldik kendi kullanmış olduğum, aktif kullanmış olduğum laptopuma. dört bin yetmişli altmış dört gigabayt RAM'li laptopumda Ultra dokuz işlemci bize eşlik ediyor. üç nokta iki K mini L E D ekrana sahibiz ve çözünürlük değerlerimiz, grafik değerlerimiz gördüğünüz gibi full artı full'da. Yani her şeyi en üst düzeye getirdim. Ve gördüğünüz gibi ekran çözünürlüğü de üç nokta iki K'da. Oyun değerlerine geldiğimizde ise gördüğünüz gibi doksan F P S, seksen F P S minimum düştü. yetmiş yedi, altmış yedi, altmış beş F P S'lerde takılıyor. Genel olarak performansı yetmiş ve üzeri F P S'te olduğunu söyleyebiliriz. Ara ara altmış beş F P S'lere düşse de çok bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü biraz önce bin seksen p'de otuz F P S oynandığını ve en yüksek MacBook'ta bile M dört Max Studio yani kasa versiyonunda bile dört K'da altmış F P S aldığımızı görmüştük. Yani normal ortalama aslında dört bin doksan değil dört bin yetmişli bir Windows laptopta altmış F P S dört K'da görmek Çok da hayal değil. Ve M dört Pro'nun aynı grafik işlemciye, yani aynı grafik işlemci gücüne dört bin yetmişli bir laptopla sahip olduğunu söyler misin? Hala daha gelip bunu iddia edebilir misin? Yorumlarda tartışalım. Fakat ama gerçekten birçoğunuz inanmıyor olabilir de bana dört bin yetmişli ve Intel i dokuzlu bir laptopla M dört Pro'nun aynı grafik işleme gücüne, render gücüne sahip olduğunu iddia eden birçok arkadaş var. Fakat dünyada bu iddianın doğruluğunu ispatlayacak bir kanıt bulmakta zorlanıyorlar. İstiklal Marşı ve kapanış.